Yeşil hazine orman, insandan önce de milyonlarca yıldır varlığını kendi başına sürdürüyordu. Ormanın insana ihtiyacı yoktu. Ancak insanın yaşaması için ormana ihtiyacı vardı. Evini, araç gereçlerini ormandan yaptı. Yakacak olarak odun kullandı. Beslenme ihtiyaçları için yine ormandan faydalandı. İlk çağlardan günümüze bu ihtiyaç durmaksızın arttı. İnsan ve orman arasındaki ilişkinin bir düzene konulması kaçınılmazdı. Artık ormanın da insana ihtiyacı var. Onu insandan korumasına. Türkiye Cumhuriyeti henüz kurulmadan önce ormanları korumak için Osmanlı İmparatorluğu'nda Fatih Sultan Mehmet'e kadar dayanan birçok kanunname çıkarıldı. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Sultan Abdülmecit döneminde bu amaçla bir yapılanma kuruldu ve bu yapılanma Orman Genel Müdürlüğü'nün temellerini oluşturdu. bin dokuz yüz on yedide oluşturulan ilk planlamadan beri Türkiye'de ormancılık, bilimsel mühendislik temellere göre yapılıyor. Görkemli bir tarihe ve insanı kendisine hayran bırakan doğal güzelliklere sahip Türkiye'nin üçte biri ormanlarla kaplı. Bu ormanların tamamı ve Türkiye'deki ormancılık faaliyetleri Orman Genel Müdürlüğü sorumluluğunda. Bu sadece Türkiye için değil, aynı zamanda dünyanın geleceği için de büyük bir sorumluluk. Bu sorumlulukla bölge müdürlüklerimiz, işletme müdürlüklerimiz ve şefliklerimizle ağaçlar gibi güçlü bir şekilde tüm Türkiye'ye kök salarak çalışıyor ve doğa kadar hassas çalışmalar yapıyoruz. İnsan ve orman arasındaki ilişkinin sürdürülebilirliği için erozyonu önlüyor, su kaynaklarını ve biyoçeşitliliği koruyor, orman varlığının artırılarak korunmasını sağlıyoruz. Bu amaçla çok geniş bir coğrafyada bilimsel veriler ışığında ormanlaştırma çalışmaları yapıyoruz. Bu çalışmalarda kullanacağımız meyveli ve meyvesiz ağaçların fidanlarını ülke geneline yayılmış olan fidanlıklarımızda özenle üretiyoruz. Araştırma enstitüleri ve eylem planlarıyla ormanlaştırma ve orman koruma faaliyetlerinin tüm detaylarını bilimsel planlamalarla gerçekleştiriyoruz.
Orman varlığını arttırmak için sadece fidan ekmek ve tohum saçmak yetmiyor. Var olanın korunması da son derece önemli. Bu amaçla biyolojik mücadele esas alınarak zararlılarla mücadele faaliyetleri yürütüyoruz. Bakım ve gençleştirme çalışmalarımızla ormanlarımızın sağlıklı olmasını sağlıyoruz. Ayrıca ormanların bir başka düşmanı olan yangına karşı da hava ve kara güçlerimizle büyük bir savaş veriyoruz. Akdeniz iklim kuşağında yer alan ve büyük ölçüde yangına hassas olan ormanların korunması için insansız hava araçları, yangın uyarı sistemleri, araç takip uygulamaları, yapay zeka gibi gelişmiş teknolojileri kullanıyoruz. Yangın söndürme havuzları, yangın önleme şeritleri, yangına dirençli ormanların oluşturulması gibi önlem ve destek çalışmalarıyla birlikte orman yangınlarına karşı büyük bir disiplinle görev yapıyoruz. Orman aynı zamanda yaşam ve gelir kaynağı. Bu nedenle endüstriyel amaçla ormanlar kuruyor, üretim faaliyetlerinde bulunuyoruz. Orman köylerinde yaşayanların gelir düzeyini arttırmak için seracılık, arıcılık, hayvancılık, yenilenebilir enerji gibi alanlarda onlara destek veriyor, gelir getirici türlerde yaptığımız ağaçlandırmalarla da kazanç sağlıyoruz. Ekolojik çeşitliliğiyle benzersiz güzellikteki ormanlarımızda oluşturduğumuz ekoturizm rotalarıyla turizme katkı sağlıyor, mesire yerleri ve şehir ormanlarımızda insanların huzurlu ve mutlu olacakları alanlar oluşturuyoruz. Tüm bu çalışmalarla birlikte ormanların korunması için iletişim çalışmaları, dergiler, bilimsel yayınlar, eğitim faaliyetlerini hassasiyetle yürütüyor, ormancılık ve yangınla mücadeledeki tecrübelerimizi dünyanın farklı ülkeleriyle paylaşıyoruz. Çünkü Orman Genel Müdürlüğü olarak mühendislerimiz, orman muhafaza memurlarımız, yangınla mücadele ve ormanlaştırma çalışmalarımızda görev yapan tüm kahraman personelimizle sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyanın geleceği için görev yapıyoruz. Küresel ısınma ve iklim değişikliğiyle mücadelede en güçlü savaşçımız ormanlar. Ormanların geleceği, dünyanın geleceği. Bu inançla her gün, her saat, her dakika ormanların dününü, bugününü ve yarınını düşünerek, planlayarak çalışıyoruz.
Orman Genel Müdürlüğü. Yeşil Vatanın gücü.
Hortum oradan geliyor. Erdal devir daima indir, devir daima. Geliyorum Hortum Hoca. Erdal suyu ver, suyu. Hortum Hoca duyuyor musun beni? Hortum Hoca. Erdal suyu ver.
Demek olmuyor. Önünü kestiğin zaman bunun devamı
Bir kıvılcımla başlayan devasa boyutta orman yangınları, anormal hava koşullarının etkisiyle artık eskisinden daha çabuk büyüyor. Acımasız bir düşman gibi barışa yanaşmıyor, yorulmuyor, dinlenmiyor, son gücüyle ilerliyor. Ormanlarımızın düşmanı olan yüzde doksanı insan kaynaklı nedenlerle başlayan orman yangınlarını önlemenin tek bir yolu var. Milletçe tedbir almak, ormanlık alanlarda dikkatli davranmak. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü olarak her yıl artan ekip ve ekipman sayımız, hava ve kara araçlarımız, insansız hava araçlarımız, sürekli geliştirdiğimiz teknolojilerimizle orman yangınlarına müdahale için sürekli hazır bulunuyoruz.
Yangına müdahale havuzları, orman yolları, ormanda yanıcı örtüyü azaltma ve müdahaleyi kolaylaştırma amacıyla yaptığımız çalışmalarla gerekli tüm tedbirleri alıyoruz. Ancak insan davranışlarının sebep olduğu orman yangınlarını önlemek için siz değerli ormanseverlerin dikkat edeceği konular ve alacağı tedbirler de var. Bunları sizlere hatırlatmak istiyoruz. Öncelikle ormanlarımıza yangına neden olacak sigara izmariti ve büyümesine sebep olacak cam, plastik, kağıt gibi hiçbir atığı doğaya atmayın. Bu atıkları gördüğünüzde lütfen doğadan uzaklaştırın. İzin verilen mesire yerleri haricinde kamp ve piknik ateşi yakmayın. Bahçe sera temizliğinde çıkan kuru otları ve atıkları yakmayın. Doğaya atmayın. Tarla temizliğinde orman yangınına neden olan anız ateşi yakmak yerine sürüm işlemini tercih edin. Ormana yakın yerleşim yerlerinde ve köylerde yaşıyorsanız evlerin yakınına, merdiven altlarına, duvar diplerine yakacak amaçlı kullanılan odun, saman, hayvan yemi gibi kolay yanabilecek malzemelerin istifini yapmayın. Evlerin çatı ve yağmur oluklarında biriken yangının evinize yayılmasına sebep olacak yaprak, ibre ve kozalak gibi yanıcı maddeleri sık sık temizleyin. Yangına riskli dönemlerde yangına müdahaleyi kolaylaştıracak el aletlerini ve ekipmanları hazır tutun. Yaklaşan bir orman yangını ve duman varsa cam ve pencerelerinizi kapalı tutun. Yetkililerin vereceği bilgilere ve yönlendirmelere uyun. Yangın müdahale araçlarının geçeceği yollara araç park etmeyin ve müdahale araçlarına yol verin. Çok sevdiğiniz ormanlarımızı yangından korumak için milletçe bir olalım. Orman benim, alacağım tedbirlerle orman yangınını önlerim diyerek orman yangınlarını hep birlikte önleyelim. Ormanlarımızı yangına karşı beraber koruyalım, beraber yaşatalım. Tüm hafta çalıştınız. E tabi stres atmak, rahatlamak sizin en büyük hakkınız. Ama sorumluluğunuzun farkında mısınız? Bir anlık dikkatsizliğinizle büyük bir orman yangınına sebep olarak ormanlarımıza ve milyonlarca canlıya zarar verebilirsiniz. Orman yangınlarına sebep olacak davranışların cezası olduğunu unutmayın. Yetkililer tarafından izin verilen alanlar dışında kamp ve mangal ateşi yakmayın. Çevremizi temiz tutmak ve orman yangınlarına sebep olmamak için çöplerinizi ardınızda bırakmayın. Unutmayın, ormanı korumak, vatanı korumaktır.
Sağlığın için sigara içmeni hiç istemeyiz. Ama sorumsuzca doğaya attığın bir sigara izmariti çok daha fazlasına zarar verebilir. Her yangın bir kıvılcımla başlar. Ülkemizdeki ormanların büyük bir kısmı yangına hassas alanlardan oluşuyor. Orman çevresinde geçirdiğin zamanlarda ya da arabayla geçerken gelişigüzel olarak attığın sigara izmariti büyük bir orman yangınına sebep olabilir, milyonlarca canlıya zarar verebilir. Orman yangınına sebep olmanın büyük bir suç olduğunu unutmayın. Ormanı korumak, vatanı korumaktır.
Bu memleketin gökyüzünde gece gündüz aralıksız ormanların üstünde devriye gezen insansız hava araçlarımız var. Sarp tepelerden dik yamaçlara yedi yüz yetmiş altı noktada çoğu yüksek çözünürlüklü ve termal kameralarla donatılmış yangın gözetleme kulelerimiz var. Anlık risk haritasına göre İHA ve söndürme araçlarının konumlandırıldığı, tüm kule görüntülerinin takip edildiği, anlık hava durumu, rüzgar ve topografya bilgilerinin analiz edildiği, yapay zeka ile yangın gelişiminin ön izlenerek erken tedbirlerin alındığı ve tüm yangın sürecinde kara, hava gücünün anlık konumlarının görüntülenerek yönetildiği son teknolojiyle donatılmış yangın yönetim merkezlerimiz var. Etkin kara gücüyle, gelişmiş hava gücüyle, Yıllık iki bin yedi yüz civarı orman yangınına ortalama on dakika içinde ulaşarak canı pahasına mücadele eden yirmi beş binden fazla orman kahramanımız var. Bu memleketin yemyeşil ormanları ve bu ormanları Türkiye yüzyılına yakışır bir teknolojiyle ve iki asra yakın tecrübesiyle koruyan ve geliştiren Orman Genel Müdürlüğü var. Orman vatandır. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.